Arkadaşlar herkese merhaba. Fransa'dan canlı yayınımız başladı. Kısa bir canlı yayın olacak. Herkese hayırlı Ramazanlar dilemek için. Çünkü bu canlı yayından sonra yaklaşık bir ay boyunca canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar. Sadece içerik üreteceğim, video yükleyeceğim. O kadar. Onun dışında canlı yayınlara gelemeyeceğim. Yapanların canlı yayınlarına ve de kendim de canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar. Bir ay boyunca, Ramazan boyunca. Önce herkesin Ramazan'ını kutluyorum. İnşallah Allah ibadetlerinizi kabul eder.
Evet arkadaşlar, Ramazan ayının ilk günü. Şimdi bir canlı yayın yapıyorum. Kısa bir canlı yayın olacak. Ramazan ayı boyunca canlı yayın yapmayı düşünmüyorum. Sebebi de Ramazan'ın gereklerini yerine getirebilmek için. Orucumuzu tutacağız. Ona göre Ramazan'ımızı geçireceğiz. Kimsenin de canlısına gelemezsem kimse kusura bakmasın. Sosyal medyadan biraz olabildiğince uzak durmaya çalışacağım. Elimde bir aylık programlanmış video var. Onların hepsini programladım gün gün arkadaşlar. Elimdeki stoklardan. O gün gün o videolar yayına girecek. Şimdiden programladım yani. Sabah kadar onunla uğraştım desem doğrudur. Herkese güzel bir Ramazan geçirmesini diliyorum. İnşallah Allah ibadetlerinizi kabul eder. Biz de 2-3 gündür yapacağım. Onun için çıktım.
Evet, bugün hava yağmurlu. Gerçi bir haftadır ara ara yağıyor arkadaşlar. Çok ince bir şekilde toprağın ihtiyacı olan suyu da karşılıyor. Afetini görmedik. Gördüğünüz gibi badem ağaçları falan hep çiçek açmış durumda arkadaşlar. Diğer ağaçlar da tomurcuk patlattı artık. Yavaş yavaş bahar geliyor. Buralar hep yeşildir arkadaşlar. Yaz kış yeşildir. Ama tabii baharda biraz daha değişik oluyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, Ramazan'dan dolayı canlı yayın yapmayacağım. Bu son olacak. Bir ay boyunca canlı yayın yapmayacağım bayrama kadar. Ama yine de programlanmış videolarım var arkadaşlar. Yüklenmeye devam edecek. Yükledim hatta, yayınlamaya devam edecek otomatik olarak. Zamanı geldiğinde. Onun dışında ben Ramazan ayına ibadetime yoğunlaşacağım arkadaşlar. Bu sebeple biraz uzak kalacağım. Bunun için kusura bakmayın ama sizi videosuz bırakmayacağım. İzlemek isteyenlere. Tabii desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Abone değilseniz tabii ki abone olarak, videolarımı izleyerek, beğenerek destek olabilirsiniz. Yani iş makinesi var arkadaşlar. Evet, yan taraftaki şeyleri, mıcırları temizliyor. Yola savrulmuş, dışarıya atıyor. Evet. Silindir şeklinde fırça var.
Nyons kasabasına gideceğiz arkadaşlar. Nyons, hemen sol taraftaki ağaçları görüyorsunuz. Şeyle, zeytin ağaçlarıyla meşhur burası. Zeytin üretimiyle. Tabii ki üzüm bağları da çok fazla. Bahar geldiğinde buralardan çok güzel videolar paylaşacağım arkadaşlar. Çok güzel bir parkı var dere kenarında. Çok uzun bir park. Ufaklığı da götüreceğim oraya. Tabii ki bahar geldiğinde arkadaşlar bizim için içerik üretenler, sosyal medyada içerik üretenler için güzel oluyor. Aleykümselam. Hoş geldin Gülsüm kardeşim. Nasılsın? Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Teşekkür ederim sana da. Valla ufak bir alışveriş yapacağım. Dün yolculuktan döndük. Hanımı getirdim. Oğlanı getirdim. Sabah sahura kalktık. Evet, ilk gün orucumuzu tutuyoruz. Allah kabul ederse. Hayırlı Ramazanlar dilemek için takipçilerime bu canlı yayını açtım. Ramazan boyunca canlı yayın yapmayacağım. Sadece programladığım videolar var. Onlar günü ve saati gelince otomatik olarak yüklenecek. Yayında olacak. Onun dışında pek fazla bulunmayacağım. En fazla yorumları falan okurum, cevapları. O kadar. Bu şekilde yani. Sakin bir Ramazan geçireceğiz inşallah. İnşallah, inşallah kardeşim. Önümüzde bir araç var. Niye yavaş gidiyor? Traktör varmış ya. He, evet.
Tabii tarım alanı olduğu için burada traktörler falan çok normal karşımıza çıkıyor. Vallahi içeriği nasıl ısıttım biliyor musun? Kaloriferi falan yaktım. 25 derece yaptım. Yanıyor. Hastalanmaktan korkuyorum ya. Hastalandım mı oruç yarıda kalıyor. Ondan dolayı sıcak olsun önemli değil. Çok sevmem ama. Evet, güzel ince ince yağmur yağıyor. Bak şu yağmurlar bitsin. Ondan sonra bir güneş açıversin. Nasıl etraf yemyeşil. Burada saat 9.42. Türkiye'de ya parçalı bulutlu değil, tam bulutlu yani tamamen kapalı. Evet evet, sabah sabah. Yine ben buraya geldiğimde iki market yapıyorum normal şartlarda. Eyvallah, teşekkür ederim. Şükürler olsun. İyi, sağlığımız yerinde.
Şimdi sizin oralarda meşhurdur. Ramazan oldu mu ya bir yere davet edilirsiniz iftara ya da iftara gelirler. Değil mi? Meşhurdur oralarda. Kadınlar sabahtan başlar akşama kadar yemek hazırlar. Vallahi işte bir anam oruç tutamayacak. Bolca su içmesi gerekiyor. Rahatsızlığından dolayı ilaç da kullanıyor. Ha, yeni uyandım. Vallahi ben normalde şeyler sahur vakti 6 çeyreğe kadar burada. 6 çeyrek. Akşam da 6'yı 16 geçe iftar yapacağız. 6'yı 16 geçe. Ben de saat kurmadım. Zaten uyanıyorum diye. 4.30'da kalktım. Yani işte bitki çay içtim. Yumurta kaynattım. Mideye bir şey girmiyor ya bizim. Çok abartmaya gerek yok çünkü. Bir tane yumurta yedim. Dün de şey yaptım. Simit yaptım evde. Bildiğin susamlı simit yaptım. Onun yarısını yedim, bir tanesini. Diğer yarısı duruyor. Hepsi o. Hepsi o. Oturdum. 5.30'a kadar. 5.30'da şey yaptım. Su içtim. Niyetlendim. Gittim yattım. Onda da uyuyamadım. Onu yine 7 olmadan ayaktaydım. Şimdi şeylerde özellikle hani insanoğlu yaratılış olarak biraz açgözlüdür. Şimdi akşama kadar hiçbir şey yemiyoruz ya. İftar da yapıyoruz. Ondan sonra gömülüyoruz her şeye. Ben onu yapmamak için şey yapıyorum. Sabah kalktım mı tekrar uyumuyorum. Akşam da iftardan sonra bir teravih, ondan sonra da uyu.
Normalde ben de bir şey yemiyorum. Ben de bir şey yemiyorum. Sadece su içiyorum, niyetleniyorum. Kalkıyorum yine. Ama su içiyorum, niyetleniyorum. Şimdi biz mide ameliyatı olduk ya zaten iftarda da çok bir şey yiyemez. Bir lokma olay bitti. Hani vücudun direnci kırılmasın diye bir de vitamin aldım sabahleyin. Vitamin de aç karnına içilmiyor. Mide bulantısı yapıyor. Bir de ağrı kesici aldım bu omuzumdan dolayı. Öyle yattım zaten. Bir de zaten şeydir. Gece kalkmak iyiymiş yani. Hani vücut sabahki ilk direnci alabilmesi için yani tıka basa yemek yerine en azından enerji verici bir şey yememiz gerekiyormuş. Sabah. Şöyle geldik bir tane marketin önüne. Uyanık herkes. Önüne park ediyor. Ben de şöyle park edeyim. Oh, şöyle kendime çevireyim. Zaten ben de kapatacağım. Ben de kapatacağım. Yani kısa bir şeydi. Canlı yayındı. Yani hani habersiz gitmeyelim anlamında. Dün de söyledim ama gelmeyenler vardır diye. <laughs> Eyvallah. Gelmeyenler vardır diye şey yaptım. Herkese de hayırlı Ramazanlar dilemek için bu canlıyı açtım. Yine 23 kişi görüyorum şu an. Herkese yine söyleyeyim. Arkadaşlar Ramazan ayı boyunca canlı yayınım olmayacak. Bu birinci günü yaptım. Herkese hayırlı Ramazanlar dilemek için. Ramazan bittikten sonra canlı yayınımız kaldığı yerden devam edecek. Ama bir ayın videolarını programladım. Gün aşırı veya aynı gün içinde videolar yüklenecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Allah ibadetlerinizi kabul etsin. Hoşça kalın.